Hadi çocuklar, kahvaltı hazır, kalkın.
Anlat bakalım, sen biliyorsundur babam nereye gidiyor?
Aysel Hanım'la yemeğe.
Oğlum bu kadar paraları nereden buluyorsun ya? Bizimki biraz özveri isteyen bir iş.
Ya bu böyle Dalton biraderler gibi dizilmişsiniz.
Doğan Bey'e mi?
Evet, Doğan Bey'e.
Yemekten sonra tatlı var. Aysel Hanım'ın menüsünden mi?
He. Buyurun beyefendi, buyurun.
Rica ederim babacığım.
Otur lan.
İşte sizin bu halinize bayılıyorum.
Ben de sana bayılıyorum. Aysel Hanım, Neval'i öyle bir özledim ki. Şimdi şu kapıdan içeri girse bir daha bırakır mıyım?
Büyüklük bize düşer. Yine de siz arayın.
Arıyorum. Her gün arıyorum, sesini dinliyorum.
Baba. Baba sen misin? Alo. Baba.
Şu iti döversem rahatlarım.
Can!
Genç adamsın Orhan. Kardeşlerin yanında seni azarlamak istemiyorum.
Ya hadi benimki pederin baskısı. Sen neden katlanıyorsun bizim fakülteye?
Çocukluk hayalimdi benim.
Onun yanında kendimi güvende hissediyorum.
E ne güzel işte, ne bekliyorsunuz? Evlensenize.
Biz aynı çatı altında değil, aynı yolda yürümeyi becerebilirsek çok iyi olur.